Kahven hazır patron.
Tamam geldim.
Nasıl Elif?
Ne yapsın? Uyuyor.
O uyurken sen ne yaptın? Başında mı bekledin?
Evinden başka yerde rahat uyuyamaz ki o.
Nasıl uyuyamaz ya? Uyumuş işte.
Ne?
E sen dedin uyuyamaz diye. Uyumuş işte. Sen ne diyorsun anlamadım.
Kızım sabah sabah kafa ütüleme Allah aşkına ya. Herkes sen mi bulduğu her yerde uyusun? Gene kapının önünde kedi yavrusu gibi kıvrılıp yatmışsın. Bir de o nasıl uyumaksa dürtmesem uyanmıyorsun.
<laughs> Yo, uyumadım ki.
Ne yaptın? Gözlerini mi dinlendirdin?
Hayır, düşünüyordum.
Sen düşünüyordun.
Hı.
Yorucu oluyor mu senin için düşünmek?
Hı. Komik olmamak zor oluyor mu senin için? Kahve burada.
Ya bir dakika dursana. Gerçekten ne düşünüyordun? Yani çok merak ettim. Bir insan gecenin bir yarısında evin önünde iki büklüm durup ne düşünür?
Ne bileyim. Bizi düşündüm. Seni, beni, bu evi düşündüm. O kadar evin içinde nasıl bu evi aldın onu düşündüm.
Ha, derin mevzular.
Evet. Yani hayatta her şeyin bir nedeni var mı? Hiçbir şey bir tesadüf değil mi? Oh.
Ayşegül, senin fazla düşünmekten beynindeki gri hücreler yanmış.
Hı.
Sen içeri git bir şeyler ye. Biraz da dinlen geçer.
Hı.
Kızım, ben bu evi şehrin dışında diye, müstakil diye, fiyatı uygun diye aldım. Hem senin olduğunu bilsem hayatta almazdım. O yüzden öyle her şeyin altında bir şey aramana falan gerek yok.